Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft oynayacağız. Bakın. Ben buraya ev yaptım. Sonra aklıma geldi ki video çekeyim dedim. Siz sıkılmayın diye. Şunu öldür bir ya. Şu evimin güzelliğini bozacağım. Ben buradaydım. Tuvalet yapacaktım burada. Şu camları kaldıracağım çünkü görmesinler bizi. Burada bunu iki tane ev yapacağım. Birisi satmalık olacak. Diğeri de satmalık olacak. Öyle yapacağım. Çünkü ben inşaatçıyım. Cam nerede? Hah, burada. Böyle cam almazsak mı ya? Şöyle. Ha, böyle. Bir şey olur mu diye anlamadım. Kim be? Olmadı da. Şöyle yapacağız. Olur galiba. Bence böyle. Bakalım olur mu? Güzel durur mu diye. Tam da cam koyayım. Biraz daha. Şöyle. Bakalım güzel duracak mı? Göreceğiz. Kapı duş kapısı gibi şey yapalım. Aslında duşta kapı olmazsa ama yok, koymayalım ya. Başı gir ha. Şöyle ve böyle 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 böyle. Bakalım. Ha dur. Şuraya yapmadık, doğru. Olmazsa bunu koymayacağım. Şöyle. Tamam, oldu. Böyle de olsun. Tam da şu yerimiz hazır. Şuraya ne koysak? Neredeydi? Hah, bu. Şöyle. Ve bu. Dur, olmadı şuraya. Bu kardan mı adam mı? Yok yok. Tamam. Ve şunu da al. Ve burayı kapatacak. Kapatacağız. Kapatacağız. Kapatacağız ne alaka ya? Konuşamadım az önce.
Yanıma koydum bu arada. Oradan alabilirsiniz ve yıkayabilirsiniz diye. Kolay yaptım. Şurayı da şöyle kapatacağız. Kapat. Tam şuraya havuz yapacağız. Büyük olsun. Şöyle kır, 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 kır. Aa, dur, tuvalete giremiyoruz böyle. Şöyle olsa çok komik olurdu ya. Oyuna güncelleme gelip tuvalet koyduğunuzda içinden şibili tuvalet çıksa çok komik olurdu. Aha gidin. Şu ışıklandırma yapalım. Her şey. Ananı. Balık kaba. Kaba. Neyse biz bundan koymayalım. Lan ışık nerede? Işığı bulamıyor. Ha. Tam koysam hemen ışıklanır. Koyamadım. Şundan da koysam. Heh tamam. Arabası boşmuş. Hemen buraya kapatalım. Nerede benim şeyim? Hı, bunu kapatıyorum ben. Nerede bileyim? Ama değil. Ha. Tamam şimdi bunun altını kapatacağız. Dur böyle yapmasaydık mı ya? Şöyle yapalım bak. Altını böyle kapatacağız. Bunu da böyle böyle değiştireceğiz. Buraya da böyle. Ya güzel olmadı ya. Ben böyle yapmam. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yani öyle olsun. Yazın ki ben arıyorum, bir bakıyorum yorumlara. Bir şey yazarsınız. Bir zaten şunu unutmadım. Birisi benden Brawl Stars çekmemi istemiş. Ben çektim.
Öyle olsun. Hadi şimdi şunu bırakalım da yapalım. Nerede şu ya? Ne oldu? Dur, en başta. Ben bunu oynamıyorum ya. O yüzden unuttum. Nerede olduğunu. Oynasam iyi, yerine bilirdim. Buraya koymayacağız. Şimdi alıyoruz. Aldık. Böyle. Şurayı da şöyle kapatalım. Nerede? Ha, şurada tamam. Hatırladım. Bu değil bu. Ha. Tamam. Kötü görünmüş olabilir mi? Kötü. Yok. Tam buraya da suyumuzu dolduralım. Su nerede? Su. Ha, su burada. Şu iyice dolduralım. Şuraya da doldur. Hı. Tamam. Dur, burası boş kaldı. Burayı şu üst katı kapatalım. Bir. Şunu ver. Burası kırık. Şuraya kırmayacağız tabii. Şurada yazalım. Tuvalet. Ve kapatıyoruz. Siz buraya yazın. Ben şuraya tamamladım. Ya da burayı tamamlamadım daha. Şey yapayım. Orayı nasıl yapayım? Yorumlara yazın. Benim aklıma bir şey gelmiyor.
Şunu koy. Allah nerede? Ha, burada. Bir şuraya da. Gerçekçi olsun. Sanki gerçekçi olsun. Ben böyle kopya çekiyorum vallahi. Kopya çekiyorum. Minecraft çektiğim için çok sinirliyim çünkü o giremedim. O attı bile oyundan. Bazı oyun silmen gerekti de. Ben silmedim ama. Ne şeyler var ya. Gece oluyor. Lan bizim oturak burada. Ben görmüyorum. Kör oğlum. Kör kör. Kör oğlum. Şuraya da koyalım. Hı. Tamam, burası bitti. Buraya ne yapalım? Üst katı kapatalım. Şu koysak mı ya buraya? Üst koyalım koyalım. Şurayı da ışıklandırayım. Buraya nasıl ışık koyacağım ki? Şu koy araya koyamıyorum. O kadar cam koydum ki koyamam ben. Tamam. Şurayı da ışıklandır. Yağmur yağıyor mu? Yağmur başladı. Nerede şey? Şundan olsa çok güzel olmaz. Bize tuğlalı boyalı tuğla lazım bize. Ve keçinin şeyi lazım değil. Çünkü düşer o. Keçinin şeyinden koydum bu arada buraya. Yumuşak olsun. Aklıma burası mı yemek odası olsun geliyor. Dur şurayı kılarım. Orası yemek odası olsun, aklıma geldi. Diğer yeri de siz söyleyin. Yemek odası orası olacak. Çünkü yer kapladı burası çok bayağı. Kapıları kapat. Tamam. Şuraya yemek odası olsun. Kocaman olursa çok çok komik olurdu. Among Us çöp kutusu.
Nerede? Bir anda şöyle dedim ya, bir anda dünya bir anda sallanıyor gidiyor, uçuyor. Çok komik olurdu. Git şuraya git. Gitsene. Ha. Aşağıdaki gitmediği için ben o çıkabilirim oyundan. O yüzden öyle dedim. Kafa. Lan. Aa. Ben şuraya şelale yapacağım. Yapayım. Dur şelale. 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 Aklıma çok iyi geldi. Şelale, şelale, şelale. Kafatasıyla şelalesi. Aman tanrım kaçın. Çok komik olur. Nasıl bir şelale abi? Su koydum. Oldu mu? Şu üst kata dışarıya koysam iyi olur yani. Çıkar bunu, burada sığmaz bu. Baksana. İki tane yer yaptım. Sadece biz sığıyoruz. Baksana zıplayamıyorum. <coughs> Allah. YouTube'da komik videolar çekeceğim. Şöyle çekeceğim. Gülersen video biter. Olsun. Onu da çekeceğim. Komik videolar aramaya çalışacağım. YouTube'da. Ama Rusya'da hayır deme yani 9 gül o çıkarsa gülmem bir daha. Gülemem. Biter. Bu arada gerçek, bu arada video biter hemen. Gülersen. Şöyle çok komik olurdu bak. Şöyle. Şimdi ben videoya başladım ya mesela. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Güldüm ya mesela orada. Video bitti direkt. Orada bitti. Bile bir saniye. <laughs> Çok komik olurdu.
Bitti video. <laughs> Çok güldüm, şaka şaka. Daha iyi. Yarın çekeceğim. Ben de bunu böyle alttamış ya. Allah Allah. Ben de böyle dolanıp dolanıp duruyorum şeyde. Dalmışım konuşmaya. Şöyle sandalyemiz. Nerede sandalye? Heh. Tuvalet sandalyesine benziyor birazcık. Bak, görmüyor musun? Tuvalet sandalyesi. Televizyon da koyacağım. Yok, buraya böyle olmasın. Bak. Şuraya televizyon koyacağız. Şöyle koyacağız. Burada televizyon işleyecek. Televizyon. I got my rubber smart. Roblox videoları arada gelecekler. Gelir. Yani. Gelecek Roblox videoları. Gelecek diyorum ya. Birazdan videosunu çekeceğim yani. Yarın çekeceğim. Yarın da video gülersen video biter. Ama şarkı olanları çekmeyeceğim. Çünkü telif yerim. Hesabım kapanır. Nerede? Dönüp dolanıp dolaşan maymun. Dönüp dolaşan maymun. Tam da arıyor. İşte bu. Bulun. İşte bu. Şurada şey koy. Şuraya nereye yapsak? Yer bırakmadım ki. Ha. Şuraya yapacaksınız. Ama küçük bir şey deyin. Çünkü buraya sığmaz. Aklınıza gelirse. Ne gelirse. Şuraya kapat ya bu. Bakalım sorun var mı merdivende? Bakacağız. İyi. İyi iyi, sorun yok ya. Bırak, bırak. Ben şöyle düşmeyelim diye şunu koyayım. Hı? Buradan geçerler ya. Öyle de koymayayım.
Şu an bu kadar yaptım. Şuraya da şöyle like at diye şey yapayım. Like atın. Sürekli like at. Şöyle. Hadi kolu böyleydi. Ve beyaz şey vardı. Şöyle şöyle. Böyle. Böyle. Heh tamam. Şöyle olsaymadı. Heh tamam, like atmayı unutmayın diye bunu koydum. Like atın. Hadi. Şöyle yapsak mı da? Heh tamam. Şimdi oldu. Like at. Tam kıralım. Kesin like attınız, o yüzden kırıyorum. O zaman şöyle yapalım. Kalsın bu. Siz like atmayı unutmayın diye kalsın bu. Sabah oluyor. Burada. Şuradaydı. Şu olacak. Bir de mavi şey vardı. Bu arada siz hangi havayı seviyorsunuz? Yazı mı? Kışı mı? Sonbaharı mı? Söyleyin, yoruma yazın. Benimki ilkbahar. Bir de ilkbahar var. İlkbahar seviyorum, onu da söyledim. Bahar da seviyorum. Kış da seviyorum, ilkbahar da seviyorum. Şuraya da abone tuşunu koyayım bari. Buraya YouTuber buluyoruz zaten. YouTuber. Ben böyle yapabildim sadece. Şuraya da kır. Tam kırdım. Böyle yapabildim. Yazıyı koyamadım. Tam şuraya da yazıyı koyayım. Lütfen A bu ne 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 ha. Lan şuraya olmadı. Lütfen.
A Bu Ne ol. Tamam, yazdım gitti. Şuraya da yazayım. Lütfen. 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 Tamam. Bunu yazsın. Lütfen abone ol. Lütfen yazsın aşağıya da. Like atma şeyini de yaptım. Tamam, burası bitmedi ya. Kapıya koymadık. Az kaldı, kapıyı da koyarsak bitti. Bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Şaka şaka. Şaka. Şaka yaptım. Başka yer var mı? Ha, şuraya koy. Yapayım bir tane ev. Köy evi yapmayacağım ama nasıl olsun? Bir bakalım, bir düşüneyim. Bundan olsun, bundan bak bak. Bu çok iyi. Güzel duruyor ya da karanlık olmasın ya. Şöyle yapacağım. Büyük olacak. Tabii ki de. Evler böyle olur. Koyuncuk çekil. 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 Eşek başı. Şu diğer şey vardı ya. Neydi? Seminer out. Ona çok sinir oldum. Çünkü bir türlü giremedim. Oyundan attı beni. Videosu var ikincisinde. Yanlışlıkla kapatmışım o yüzden. Bir tane daha çektim. Birleştireceğiz onu ya. Şöyle şunu koy.
Şu yerleri yapalım. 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 Ay şuraya yapmayacaktım. Oraya kalım yanlışlıkla. Backrooms. Ve aşağıya. Burada Backrooms nerede biliyor musun? Amerikan'da oluyormuş. İlk defa gördüm. Biliyorum da yayın videosunu ilk defa gördüm. İzledim bu arada. Adam geriye gidince pot diye Backrooms'a girdi. Ve ölmedi. Bu kadar. Ne? Ne? Ne istiyorsun? Koyun mu ne? Çocuğunu istiyorsun. Çocuğun kayboldu mu? Al şu havada ben ona kızarmış tavuk yaptım. Kızarmış tavuk yapıyorum. Kızarmış tavuk diyorum ya. Kızarmış koyun yaptım ben onu. Alırsın yukarı gidip. Sen ölürsen melek gibi yukarı çıkıp onu evladım özür dilerim, onu öldürmem gerekti dersin. Şuraya kapatayım bir. Üst katı da yapacağım. Onu o sonraki videoda yapacağım. Buraya. Aklıma bir sürü video geldi. Ve çok şaşırdım. Ya da biz böyle yapalım. Böyle olsun. Çünkü ben çok yoruldum. Zaten videoları gelecek bir sürü. Merak etmeyin. Bu ağlamayın. Videoları gelecek. Son şöyle yapmayın. Dur o değil. Yemek git videoyu kapatmazsın. Başka birisine yollamasın demeyin. Zaten kapatmam ki. YouTube o kadar bizi uğraştırıyor ki. O kadar, o kadar. Yorulduk vallahi. Bu arada YouTube'a ne zaman başladım söyleyin siz yoruma. Çok eskiden başladım galiba. Çok eskiden. 1900